Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte normal bir video çekeceğiz. Ee, normalde bir yerlere giderdik biliyorum ama bugün öyle olmayacak. Çünkü <clears throat> e, çocuklar hastalandı. Nicholas ve Prudence çok hasta şu anda. Uyuyorlar. Nedenini biz de bilmiyoruz. Ee, siz şöyle düşünüyorsanız eğer e, Prudence zaten hastaydı, düştü, bayıldı videosu çekmiştik zaten. Ee, onu ondan dolayı e, onu hastalık olarak görüyorsanız Prudence iyileşti. Ama bizim düşüncemiz e, yani atlardan olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi aşağı ineceğiz. Bugün e, çocuklara bakacağız. Yani bakma videosu olacak. E, o zaman biz aşağı inelim. Şimdi e, aşağı inince daha da detaylı anlatırız, anlatırız arkadaşlar. O zaman biz aşağı inip gelelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi hemen geçelim çocukların odasına, sessiz olalım. Sessiz. Arkadaşlar çocuklar yok. Bir dakika. Çocuklar nerede olabilir? Arkadaşlar biz bir arayalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar her yere baktık ama yoklar. İnanamıyorum. Bir de bahçeye bakalım. Çıkalım bakalım. Çocuklar. Ne oldu anne ya? <coughs> Evet anne, ne oldu? <coughs> Hastasınız zaten. Bir de bahçeye çıkmışsınız. Çabuk gelin içeri. Tamam anne, kızma ya. Sesimiz değişti zaten. Değişir işte böyle. Sizin yatıp istirahat etmeniz gerekiyor. <laughs> Çabuk. Yeter. Sen de şunu. Yat. <coughs> Of, bana da bulaştırdınız galiba. Şimdi ben gidip size bir çay yapacağım veya karışım. Tamam mı? Siz burada duruyorsunuz. Tamam. <laughs> Tamam anne ya. Zaten hastayız. Kızma. Tamam çocuklar. Özür dilerim. Ben biz gidip yapıyoruz. Siz hiç ayrılmayın buradan. <coughs> Evet. Şimdi King sen bir al şu kamerayı. Bakalım ne varmış. Hmm. Bunları rondodan geçirebiliriz. Kahve makinesi değil bu. Şimdi karpuz. Çilek. Neyse. Bunları karıştıracağız. O zaman arkadaşlar ee, biz bunları yapıp hemen geri döneceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar biz yaptık. Yani daha doğrusu ben yaptım. <coughs> Şimdi e, bunları çocuklara götüreceğiz. Kendimize de yaptım. İlk önce biz içelim. Al King sen de iç. Tamam arkadaşlar şimdi <coughs> bunları çocuklara götürelim. Çocuklar. Ne oldu anne ya yine? Yine mi azarlayacağım bizi? Hayır kızım. Bakın size çilekli çilekli karışımdan getirdim. Ne çilekli karışım mı? Hemen içeyim, ver ver. Hmm. Enfes olmuş anne. Ellerine sağlık. Nikolas kalk. Ne oldu ya? Bak çilekli karışımdan yapmış annem. Enfes. Tamam ben içeyim ben de. Hmm. Evet. Enfes. Evet çocuklar enfes olur benim şeylerim. Evet şimdi yatıyorsunuz. Ben e, çorba yapacağım, tamam mı? Hadi yatın. Peki. Hadi bay bay. Gelin arkadaşlar. Ama çorba yapacak malzememiz yok ya. Uf.
Şunları koyalım. Hmm. Yok ya. <clears throat> Çorba yapamayacağız çocuklara. <clears throat> Yani şunu da koymayı unutmayayım. Yok. Olsa yapacağım ama. <clears throat> O zaman arkadaşlar biz bu videoyu e, alışveriş, yani evin ihtiyaçlarını karşılama videosu olarak da e, geliştirelim. O zaman e, biz gidelim çocuk, ama birimizin burada kalması gerekiyor. Eee veya çocuklarla gidelim ama çok kalın giydirelim. Hemen gidelim o yüzden. Hadi çocuklar kalkın. Ne oldu anne ya yine? Evet. Hadi. Gidiyoruz. Giy şunu. Gerçi bu daha kalın. Bununla dursun. Sen de bunu giy. Veya daha kalın bir şey. Kalın değil. Heh, bu kalın. Al bunu giy. Anne yaz günü nasıl giydiriyorsun bizi ya, görüyor musun? Ya çocuklar hastasınız. Karşı çıkmayın bana. Tamam anne. Çıkmayız. Öf. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar. Biz e, gidip geri gelelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz markete geldik. Şimdi e, buradan ihtiyacımız olan şeyleri alacağız. E, ilk önce bir poşet alalım şuradan. Şuradan bir poşet alalım. Çocuklar siz de inin. Şimdi e, şu şeyden alalım. Ay kafama geldi. <clears throat> Ondan sonra havuç.
Elmaymış bu. Domates. Ha, portakal hastalar için çok önemli arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur. Patates. Üç tane. İki tane de pırasa. Evet arkadaşlar, şimdi sıra etlere geldi. Etler de çok önemli. Ama bunları başka bir sepete koyalım. <clears throat> Evet. Şimdi bir tane pastırma, iki tane, üç tane pastırma. Yine üç tane sucuk. Sucuk bizim evde çok kullanılıyor. İki tane tavuk. Ee, şey de çok önemli. Ama bir tanesi sığmıyor. Biz karides yemiyoruz arkadaşlar. Sağlıksız. O yüzden e, bunları alıyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi yumurta. Yumurta çok önemli. En çok önemi olan şey yumurtadır. Hem de tavuk yumurtası arkadaşlar. Çocuklar yiyin şunları, parasını vereceğiz. Nicholas sen ye. Sonra da Purdue sen ye. Parasını vereceğiz. Ha, süt. Ama yer kalmamış. <clears throat> Neyse, onları da başka bir zaman alırız arkadaşlar. Şimdi hemen çocuklar gelin. Ödeyelim ama yanımızda para yok galiba. Şuradan hemen çekelim. Para çekelim. Ben çekerim. Tamam. Yeter. Çocuklar tutun. Evet, buyurun. Buyurun. Ne almıştınız? Ne almıştınız? Arkadaşlar bir kaçmayı denesek mi? Hadi kaçalım. Aa, yakalandık. Peki, alın parayı. Buyurun. Teşekkürler.
Tamam, para üstü yok. Gidebilirsiniz. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, niye ötüyor ya? Kameranızdan olabilir. Ha, peki. O zaman çıkalım. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Ay Prudence gel. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi e, bir çorba yapacağım. Tabi olursa. Şu etli et paketini şuraya koyacağız. Diğerleriyle yapacağım. Bir şeyler işte yapmaya çalışacağım. Evet. Şimdi tenceremiz burada. Bıçakları falan koyalım şuraya. Evet. Arkadaşlar akşam oluyor. Ee, biz alışveriş yaparken az önce akşam ezanı okundu. Hava neden kara, karanlık diyorsanız yani o yüzden. Evet. Şimdi öncelikle içine pırasayı koyuyoruz. Sığıyor mu? Sığmıyor. Pırasayla yapmayacağız o zaman. Ha. Yumurta. Üç tane pırasa varmış. Patates. Bir tane daha patates. Ve lahana. Lahana. Ve bunların şimdi altını yakıyoruz. Bunlar pişecek arkadaşlar. Poşetlere koyacağız. Yani öyle bekleyemeyiz. <clears throat> Oluyor. Arkadaşlar bu olmaz. Ee, mesela bu olmuş bakın. Hemen bir tabak çıkartalım.
Ee, kaç tane koyduk? İki tane patates. İki tane patates, bir tane lahana. Lahana. Ee, <clears throat> başka bir şey koymadık. Şimdi hala pişsin. Ama iki patates buraya olur. Heh, bir tane de yumurta. Evet arkadaşlar. Bir tane tabak fazladan. <clears throat> Evet. Şimdi çocukları çağıracağız. <coughs> Çocuklar. Hadi gelin. Çorba hazır. Daha doğrusu yemek. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Yani daha doğrusu geldiler. Evet. Şimdi Prudence, lahan, lahana senin. Nicholas, bu yumurta da senin. Yiyin bakalım. Enfes! Enfes! Evet, enfes! Çocuklar daha bitmedi. Şimdi bunu ye bakalım. Sen de bunu ye. Bu da enfes. Evet, bu da enfes. Çocuklar çabuk. Ne çabuk anne ya? Yataklarınıza demek istiyorum yani. Yemekten sonra hemen yataklarınıza. Kapatalım. Şunları da koyalım içine. Bunlar da yıkansın. Hadi gelin bakalım. Gel. Sen de gel. Babanız kamera tuttuğu için o sizi tutamaz. <clears throat> Evet, yatın bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere diyorum. Ve bu sefer tek Prudence için değil, ikisi için de like'larınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Çocuklar, ben size yatın demedim mi? Tamam anne ya, hep kızıyorsun. Neyse arkadaşlar, bay bay.